Bu akşam Karabayır nefes almayacak kardeş.
Gençler şunları bir şey.
Anlaşıldı mı? Tekrar azdan az.
Çoktan çok gider.
Aslanlarım benim, aslanlarım.
Bak la buraya.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Sokakta stres, alnımdaki kanter. Çakalların sayısı çok, peşlerinde panter. On tane nargileci olmuşlar kartel. Sokaklarda sigorta yok, hep atıyor şartel. Düş sokağı puşlar, kabusunu düşler. Sky the limit, size hayırlı düşüşler. Hayırsız berduşlar, pislik gülüşler. Dününü unutmuş, ruhsuz rutuşlar. Bunlar kafayı nasıl üşütmüş? Aslan parçalamış, akbaba üşüşmüş. Gülmüş, ağlanacak haline şair. Yazıyorum gece gündüz sokaklara dair. Paylaşmayı bilmez, omurgasız hain. Eski halim, eski halim. Babil Babil, naber Kamil? Kariyerin hep memur amir.